Uzun süredir lafzı ara ara gündeme gelip meraklıların ilgisine mazhar olan konu, hilafet. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında her zaman tartışılan fakat bir sonuca vardırılmayan duygusal ve siyasal boşluk. Dünyadaki yaşayan iki milyarın üzerinde Müslüman nüfusun tek bir halifenin iki dudağına bakması ve Vatikan tarzı Ortodoks ekümenliği tadında ütopik bir kavram, hilafet. İslamiyet'in yeryüzünde tebliğ edildiği yıllarda Mekke'nin ileri gelenlerinin Hazreti Peygamber'in ve sahabelerini tehditkar ve saldırgan eylemleriyle hicrete zorlamasıyla Mekke'den Medine'ye geçen Müslümanlar kendilerinin ancak meşru müdafaa yöntemiyle gelecek olan saldırılara karşı savunabileceklerini, örgütlü bir topluluk olmanın önemini anlamışlar. Mekke'de peygamber olan Hazreti Peygamber'in Medine'de artık devlet reisi, halifesi olması icap etmiştir. Var olma mücadelesi olarak başlayan bu örgütlü yapı daha sonra dört halife döneminde ilerleyerek devam etmiş, hakem olayı olarak bilinen ve Amr İbnül As'ın Hazreti Ali'nin hilafet yüzüğünü Muaviye'nin parmağına takmasıyla devletleşme ve imparatorluk süreçleri üç kıta üzerinde kesintisiz devam etmiştir. Altın Kuşağın üç halifesi Ömer, Osman ve Ali hepsi de halife karşıtı bozguncular tarafından şehit edilmiştir. Daha sonra bu istikrarlı Emevi hilafeti Abbasi sülalesinin Emevi darbesine kadar sürmüştür. Abbasi halifeleri ise uzunca bir süre saltanat sürdükten sonra Şii olan Kuzey Afrikalı Fatimilerin ve Çinlilerin baskı ve tehdidine karşı Türklerin desteğini alarak var olmaya devam etmiştir. Hilafet sancağı Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on yedide Memlüklerin eski üst düzey askeri yeni lider Tomanbay'ı saf dışı bırakmasıyla Türklerin eline geçmiştir. Ta ki üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Yeni Cumhuriyet'in Meclisi'nin onu askıya almasına kadar. Hilafet neden alınmıştı? Sonra neden askıya alınmıştı? on altıncı yüzyılda muhteşem bir ekonomik, siyasal anlamda zirvede bir imparatorluk, halifeliği ve İslam'ın muhafızı misyonunu bölgesinde ve ötesinde söz sahibi olarak tüm dünyanın dikkatini çekebilmişti. Bu gücün varlığı o kadar hissediliyordu ki, batıdaki güçlü imparatorluklar Orta Doğu bölgesine bırakın ciddi bir sefer düzenlemeyi, kendi bölgelerini elde tutup baharat yolunun alternatifi ticaret yolları aramaya başladılar. Hilafet, konjöktürel olarak verimli ve asimetrik savaş olarak başarıya ulaşmıştı. Batı imparatorluklarının moralini ciddi bir şekilde sarsmıştı.
Hilafet sadece dini ve siyasal bir kurum olarak işlevsel değildi. Aynı zamanda İslam'a tehdit unsuru oluşturabilecek her türlü askeri, psikolojik, ekonomik zorlayışları dizginliyordu. Ta ki Avrupa aydınlanmasını başlatıp Fransız ihtilali ile gelen burjuvazi ve ulus devlet bilincinin imparatorluklarda deprem etkisi yaratana kadar. İrili ufaklı tüm aynı dili ve kültürü paylaştığını düşünen tüm halklar bir bir bağlı bulundukları imparatorluklara isyan etmeye, bağımsızlıklarını elde etmeye başladılar. Artık ne Vatikan, ne başka bir vaaz makamı, ne bir millet dışlayabiliyordu, ne de yığınları kontrol edebiliyordu. Sıra Devlet-i Aliye-i Osman'a gelmişti. Hilafetin teorik olarak sonu gelmişti. Fakat bundan önce hilafetin neden bu denli hızlı bir şekilde etkinliğini kaybettiğini, bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'yla başlayıp birinci İnönü Zaferi'ne kadar hep savunmada kalan Türk askeri ve siyasal gücünün modern zamanın ve bilimsel gelişmelerini takip edememesi, hatta bunun ikinci Mahmut'a kadar farkında bile olunamayışının bir sonucu olduğunu bilmemiz gerekir. Siyasal, askeri, ekonomik ve kültürel dinamiklerin birinin bile olması gerektiği kuvvette olmayışı, hilafet makamının etkinliğine gölge düşürmeye yetiyordu. Artık o her yerde sözü geçen muhteşem cihan şumul imparatorluk sendeleyerek enkaza dönüşmeye başlamıştı. İkinci Mahmut'tan itibaren orduda ve yönetimde reform hamleleri, genç Cumhuriyet'in kuruluşundan Gazi Paşa'nın vefatına kadar aynı rotada cereyan etmiştir. Siyasal, diplomatik ve askeri zaferler, ekonomik zaferlerle taçlandırılmadığı sürece bağımsızlık ve dış politikanın özgürlüğünden bahsedilemeyeceği için Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren milli hedef olarak muasır medeniyetler seviyesine çıkıp bununla yetinmemek, hatta onları geride bırakmak, askıya alınan hilafet mecmuasını tekrar aktifleştirmek için bir yol ve metot olması muhtemeldi. Fakat ellerine cetvel alıp Arap çöllerini ve Orta Doğu'yu tekrar şekillendiren İngiliz-Fransız hegemonyası, Sykes-Picot, McMahon gibi gizli anlaşmaları ile ulus devlet yahut imparatorluk tecrübesi yüzyıllardır olmayan kabile ve aşiret örgütünden ileri gidememiş, Arap dünyasında çeşitli vaatlerle ikna edip oluşturulacak yapay devletlerin temelini oluşturacaklardır.
Yüzyıllardır İbn Haldun'un deyimiyle hadari, göçebe bedevi olan İslam dünyasındaki halklar olmasa da onları yöneten sülale ve klanlar, Suudiler gibi şiddet eylemleri ve taht kavgasını bitirmiş, milletleşme yolunda müttefik olarak İngiliz emperyalizmini Devlet-i Aliye-i Osman'ın hoşgörü politikasına tercih etmiştir. Şerif Hüseyin gibi hırslı ve daha iyi eğitim görmüş ileri gelenlerin kendi sülalelerini halkın ve bölge kaynaklarının sömürülmesiyle ismi şeriat olan bir monarşik Vahabi devletçikler kurmuşlardır. Suudi Arabistan, Ürdün gibi. Artık sözü geçen halife İstanbul'da değil Londra'da ikamet etmektedir. Bu yeni Batı halifeliğinin toprakları ise Avustralya'dan Myanmar'a, Yeni Zelanda'dan Hindistan'a, Suudi çöllerinden İskenderiye'ye kadar geniş bir coğrafyanın hamisi, koruyucusu ve sömürücüsü olmuştur. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte askıya alınan hilafet sancağı, belki de bu yüzden gerçekçi ve stratejik olarak onu koruma yoluna giden genç Türk devleti, yeteri kadar güç elde ettikten sonra tek atımlık hilafet kurşununu doğru zamanda, doğru kişilerle ve doğru yerde kullanmak istemiş olabilir. Hilafet kavramı uzunca bir süre neden olmayacaktır? Hayali bir ütopik kavrama neden dönüşmüştür? Bunun bir takım siyasal, kültürel, ekonomik ve stratejik nedenleri vardır. bir. İslam dünyasında kendini gerçek Müslüman kabul eden yığınların hizipleşmesi. iki. Şeriat devleti iddiasında bulunan ve yine kendini Kur'an ve İslam'ın hamisi olarak gören hanedan üyelerinin cumhuriyet görünümlü diktatörlüklerin sayısının bir hayli fazla olması. üç. İslam'ın uygulama tecrübesindeki müthiş metotsal farklılıklar ve şerhlerin birbirinin reddiyesi durumunda olması. Şia ve Sünni İslam'ı diye uyduruk, yeniliğe kapalı, doktrinsel mezheplerin kendi içinde bunalıma girmesi. dört. Dünyaya kapalı ve ortaçağ şartlarında yaşayan refah seviyesi çok düşük, sözde Müslüman halk yığınlarının kendilerinden olmayanları mürtet, dinden dönen kabul edip farklılıklara tahammül edememesi. İrtica faşizmi. beş. Özellikle Arap dünyası Müslümanlarının vizyon olarak kendi içlerinde kendi komşuları üstünde provokasyon ve hegemonik eylemleri ve Baas rejimi ideolojisi yahut monarşik iktidar gücüyle sürekli istikrarsızlığa açık olmaları.
altı. Müslüman ülkelerin halklarının azınlığının doğal lider, karizmatik lider olarak Türkiye'ye sempati duymasının siyasal, ekonomik, kültürel ve diplomatik zemini olsa da somut hiçbir inşai bağın olmaması ve halifelik ruhunun duygusal bağdan ileriye gidememesi. yedi. Müslüman coğrafyanın Batı devletlerince uzunca yıllar yine ekonomik, siyasal ve diplomatik bağlarının, kısaca bağımsızlık bebeğinin göbek bağının kesilmesi ve kordonunun İngiltere, A B D ve İsrail'in elinde olması. Daha birçok neden sayabilsek de bu maddelerin yeterli olabileceğini söyleyebiliriz. Türkiye nasıl örnek bir dünya devleti olup hilafeti ilan edebilir, Arap ve Türk dünyasına abilik yapıp uygarlık merkezi olabilir? Türkiye, jeopolitik konumu, insan kaynakları, ormanları, madenleri, akarsuları ve denizleriyle belki de dünyanın en fazla küresel güç olma potansiyeli yüksek ülkelerinden biridir. Buna rağmen aksak gidişinin temel sebebi siyasal çıkar gruplarının kendi çıkarlarını milletin âli çıkarlarından önde tutması ve beceriksiz, liyakatsiz yöneticilerin siyaseti bir bilim değil, kar amacı güden oligarşik bir akraba cumhuriyetine hizmet aracı haline getirmesidir. Bu durum İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra her on yılda bir istikrarsızlık yaşayan bu coğrafyanın alışkanlığı, kültürü haline gelmiştir. Yok edilmesi gereken bu ahlaksızlık ve tekrar elde edilmesi gereken erdemli ve şerefli nesiller yetiştirmek zorundadır. Siyasi partiler kanununun değişmesi ve sivil toplumcu, katılımcı siyasi partilerin sistemsel tıkanıklıklarında bilinçli örgütlenmiş sivil halk gücünün, dernekler, S T K'lar, meslek örgütleri ve bilimsel yardımcı kuruluşların sistemi otonom bir şekilde ilerletecek kadar örgütlü, ehliyetli seçmen grupları olması gerekir. Sanayi, tarım ve hayvancılığın tüm yurdun bölgelerinde birbirine yakın gelişmişlik düzeyi hedeflenerek yayılması ve bunun elektrikle hareket eden demir yolları ile lojistik ağı, kendi kendine yeten ve yüksek teknoloji ihraç eden enerji ithalatına minimum bağımlı bir koca kervansaraya dönüştürmek gereklidir. Siyasi özelliği olmayan fakat yerel, bölgesel ekonomik kaleler oluşturmak, aynı zamanda istihdam edilen insan kaynaklarının üretim ekonomisine yönelmesiyle kendi halkına ve insanlarına yeten, beyin göçüyle batıya kaptırılmamış genç yüksek beyinler, aynı zamanda terör örgütlerine ve yozlaşmış merdiven altı tarikat yuvalarına harcatılmamış olur.
Vicdan ve adalet kavramlarını tam temsil edecek, devlet başkanından vezne memuruna, şirketteki çaycısından C E O'suna aynı cendereye sokacak adalet mümessilleri yetiştirmek. O kadar sağlam olmalı ki günün birinde bu adamlar Türkiye'yi kutuplara taşıma kararı aldık deseler, tüm işiten dünya halkları ve kendi halkımız tüm vicdanıyla güvenmiş olmalıdır. yüz milyona yaklaşan nüfus gücüyle Türkiye, yozlaşmış vergi sistemini revize ederek kayıt dışı ekonomiye nefes aldırmamayı başarır ise, kendi uçağını, füzesini, tankını, arabalarını ve yazılımlarını çok daha kısa sürede yapma fırsatı bulacaktır. Kamu maliyesi ve kaynakların stratejik olarak verimli dağılımı, savunma sanayi başta olmak üzere ağır sanayi dallarında markalaşma ve evrenselleşme yolunda çok rahat ilerleyebilir. Hem de uzun astronomik vadelerde değil, istikrarın ve planlamanın siyasetten bağımsız bir şekilde ilerlemesiyle mümkün olacaktır. Bu teorilerin hayata geçmesi ve adımlar atılması, Türkiye'yi potansiyelinin en yükseğine çıkarmakla kalmaz, diğer bocalayan yeni yetme devletlerin, milletlerin cazibe merkezi haline getirir. İsmi hilafet olur, zarafet olur, adalet olur, feraset olur. Uygarlık merkezi Türk yurdu olur da, duyan duymayan tüm mazlum milletlere de çare olur.